Esselamu Aleyküm kıymetli hayırseverlerimiz. Afrika, Tanzanya, Zanzibar adasından hepinize selam olsun. Bildiğiniz üzere bizler ekip arkadaşlarımla beraber daha önceden açmış olduğumuz, şu anda da hizmette olan medreselerimizi teftişe, hafız kardeşlerimizin burslarını ödemeye, hocalarımızın da maaşlarını ödemek üzere, sizlerin bizlere emanet olan maaşları ödemek üzere hem medreselerimizi ziyaret edelim, hem de hafız kardeşlerimizi ziyaret edelim, hocalarımızı ziyaret edelim diye Tanzanya, Zanzibar'dayız. Şu anda bulunmuş olduğumuz yer Tarman ailemizin kız medresesi ve kıymetli Nadide annemizin erkek medresesi Muhammed Mustafa ile maruf ismi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem medresesi olarak biliniyor. Ve Tarman ailesinin de burada bir su kuyusu var. Kıymetli Tarman ailemizin merhume Akkadın Tarmanoğlu Mehmet Tarman adına yaptırmış olduğu bir şadırvanımız var burada. Ve yine Tarman ailemizin bizler vasıtasıyla yaptırmış olduğu İmren Tarman, merhum Mehmet Tarman kız medresemiz var. Şöyle medresemizi bir içeriye bakacak olursak, hafızlarımıza bakacak olursak, kardeşlerimiz burada eğitimlerini alıyorlar. Burada kız kardeşlerimiz var. Arkasında da erkek medresemiz var. Orayı da ziyaret edelim inşallah. Bu kıymetli ailelerimizin bizler vasıtasıyla vesilesiyle yaptırmış olduğu medreseleri bu şekilde ziyaret ediyoruz. Sizler de bizler vasıtasıyla, biz Hiranur İlim ve Hizmet Derneği vasıtasıyla bu hayırlara ortak olabilirsiniz. Sizler de bu sadakayı cariyelere vesile olabilirsiniz. Bir kız medresesi, bir erkek medresesi yaptırıp bu kardeşlerimize cennet güllerine bu nimetlerle nimetlendirebilirsiniz ki bu kardeşlerimiz burada tabiri caizse yedi yirmi dört hafızlık eğitimlerini alıyorlar. Gerek dört altı yaş grubu, gerek büyük hafızlık yapan kardeşlerimiz hafızlık eğitimi alıyorlar. Bu manada siz kıymetli hayırseverlerimize bizler vasıtasıyla az çok demeden hayırlarını bizlere inanarak, güvenerek bağış yapan, gönül rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla özellikle altını çizmek istiyorum. Bizlere inanan, güvenen ve gönül rahatlığıyla bağış yapan siz kıymetli hayırseverlerimize Afrika, Tanzanya'dan sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bizler sizler vesilesiyle bu, bu hizmetlere imza atıyoruz. Elhamdülillah. Rabbim nice hizmetlere, nice güzelliklere ulaşmayı sizlere ve bizlere nasip eylesin diyelim. Afrika, Tanzanya, Zanzibar'dan hepinize selam olsun. Allah'a emanet olun.